Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Aslında olması gereken olaylar bunlar. Gençlerimize sahip çıkmamız lazım. Bu sene yönetim kurulunda çok iyi bir anlayış var. Çok memnunum. Ereğli Spor Yönetim Kurulu'nda yerelde yetişmiş çocuklarımızı yetiştirip yukarıya takviye etmek, yani başarılı futbolcuları, sporcuları ortaya çıkarmak gibi bir anlayışla birleşmiş vaziyetteyiz. Çok istekliyiz bu konuda. Bu faaliyetlerde bir aile birliği içerisine girmek çok çok önemli olduğuna biz inanıyoruz. O konularda tecrübeliyiz de, ekibim de öyle. O bakımdan sizlerin memnuniyeti hem ailelerin hem de sporcularımızın, teknik heyetin memnuniyeti bizleri de son derece memnun ediyor. Çıktığımız bu yolda Allah yolumuzu açık etsin inşallah.
Bu sene altyapımıza bir ağırlık verdik. U on birden on yediye kadar bütün çocuklarımızın tasarruf tedbirlerine rağmen sponsorlarımızın desteğiyle çocuklarımıza eşofman takımı, yağmurluk, eldiven, bere bütün çocuklarımızla bir araya geldik. Biraz daha kaynaşmak için bir ilki gerçekleştirdik. Çünkü bütün gruplar birbirini tanımıyordu. E, hocalarımız tanıyorlar ama onlara da bir kahvaltıda üç gün boyunca gruplar halinde kahvaltıyı aldık. Başkanımızın yoğun bir programı vardı, katılamadı. Bizler yöneticiler olarak eşlik ettik ve gerçekten birlik beraberlik kazandık. Onlardan bunu gördük. Daha sonra bunun saha yansımasını teknik heyetimizle görüştüğümüzde gerçekten çocuklarımızın mutluluğu yüzüne yansıdığını hissettik ve bundan sonra da onlardan şu söz aldık. Sporda tabii başarı önemlidir. Kdz.Ereğli Belediyespor büyük bir aile. Sayın Başkanımızın önderliğinde bu aile olarak kenetlendik. Başarılara koşacağımızı ve şu anda Bal Ligi'nde devam eden takımımızın altyapısını oluşturup yavaş yavaş o takımımıza sporcu yetiştireceğimizi sözünü aldık ve iyi de gidiyoruz. Sizlerle de burada görmekten mutluyuz.
Öncelikle bu tasarruf yasasının kanunun açıklandığında Ereğli'mizde bizzat ben gençlerimizin geleceği olan bu sporda üzerinde olan kara bulutları dağıttığınız için, bunun için yaptığınız çağrılar için, verdiğiniz mücadele için biz size çok çok teşekkür ediyoruz. Özellikle bu konuda. Günümüzde daha iki gün önce bile kapanan kulüpler, maddiyatsızlıktan kapanan kulüpler oldu. Daha dün bir başka bir isim vermeyeyim bir kulübün açıklamasında kendinize spor yapmak için, futbol oynamak için kulüp bulabilirsiniz diye yazı gönderdiler. Biz bu kötü anları yaşamadığımız için size ne kadar teşekkür etsek çocuklarımız için, gençlerimiz için azdır başkanım. Biz de eskiden bu futbolu oynayanlar olarak kötü statlarda, sahada, balçık çamurun içinde, hatta idman yapacağımız tesisin olmadığı zamanları yaşadık. Bizzat desteğini esirgemeyen Sayın Akın Katı Başkanımız da bu anları bizzat yaşadı. O zaman da mücadelesini verdi. Ondan beklentimiz vardı aslında. Daha önce de açıklamadan evvel bu konuyu buna gireceğini düşünüyorduk, hissediyorduk. Çünkü onun içinde de o özveri vardı. Buradan size, Sayın Akın Katı'ya, başkanımıza ve altyapı sorumlusu Muhammed Ali Ateş'e çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımıza sahip çık, kıyafetler dağıttınız. Bize çok güzel bir kahvaltı verdiniz. İyi ki varsınız başkanım. Ereğli sizinle, Ereğli'nin gençleri sizinle güzel. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.